Evet, durum nasıl gençler?
Ha?
Durum nasıl?
İyi iyi, güzel.
Ne kadar iyi.
Çok iyi.
Mükemmel demen lazım. <laughs> Abu abi. Ne diyor?
10 numara randımana ulaştık.
Ulaştık mı en son?
Ha, baksana makine.
Makineyi görse çok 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 bana. <laughs>
Otu çöpü nereyse alıyor ağzına.
He?
Yiyecek mi ne yapacak belli değil.
Yiyecek misin yapacak böyle değil diyorsun. Ya otursana yanına. Öyle yapmayın. Oturun şöyle görün şöyle.
Ha, tamam tamam tamam. Böyle daha iyi.
Öyle olmaz ya. Bel ağrısı ya.
Kırmızı nerede lan?
Tırmıklayın adama. Emiş nasıl?
Eniştesi Nazım Bey.
Kaç, 25 metre mi?
Bu olmuş hacı.
Ha?
Bu olmuş.
Oldu. Ay, ay.
<laughs>
Öbürü nerede?
Yukarıda yukarıda.
<laughs> Evet, kolay gelsin.
Sağ olasın.
50 metre bu değil mi?
Ha.
Devam.
Devam buradan.
Tabii böyle toplamak zor. Normalde yanına çocuk versem daha kolay olacak ama siz inatla devam edin. İnatla devam edin. Hadi kolay gelsin.